Okey, herkese merhaba. Arkadaşlar, bu videomuzda sizlere K C X borsasının yeni kullanıcılara özel yapmış olduğu bir etkinlikten bahsedeceğim. Herhangi bir sponsorlu içerik değil. Ee, bunu öncelikle belirteyim. Zaten kafama da bundan dolayı M X C borsasının şapkasını giydim. M X C borsası benim en çok kullandığım borsalardan birisi. Diğeri de Binance. En çok bu iki borsayı kullanıyorum. Binance zaten biliyorsunuz globalde birinci, ikinci sırada Bybit, daha sonra da Coinbase geliyor. Ee, M X C de onuncu sırada bir borsa. Yani güzel borsadır M X C. Çünkü birçok coin'i burada bulabiliyorsunuz. Ancak daha güzel bir borsayı tanıtacağım. Dediğim gibi sponsorlu bir içerik değil. Belirteyim ki hani sonra, e, şu aklınıza gelebilir. Yani niye bu borsayı işte bizlere tanıtıyor vesaire gibi. Çünkü ciddi manada bu borsada bir fırsat görüyorum. Piyasada düşerken hem de güzel bir içerik olacağından dolayı bu videonun, bu videoyu yapmam gerekiyor gibi bir hisse kapıldım. Şimdi ilk etapta K C X borsasının yeni kullanıcılara, e, yüz yirmi dolar ve hatta daha fazlasını kazanabileceğiniz bir airdrop'u mu dersiniz, hediye mi dersiniz, artık ne derseniz deyin. Böyle bir etkinliği kampanyası var. Açıklamalara bırakacağım. Referans linki ile üye olmanız gerekmektedir. Referans linki zorunlu. Bunu belirteyim arkadaşlar. Referans linki ile üye olduğunuzda otuz U S D T, kimlik doğrulama yapınca yirmi U S D T, şimdilik elli U S D T. Şimdilik derken yani bu iki aşama yapınca elli U S D T. Daha sonra Twitter'ı bağlarsanız işte Twitter'dan takip vesaire paylaşım. Ee, otuz da buradan seksen U S D T ve diğer şu aşamalarda yapınca totalde yüz yirmi U S D T'lik bir size bonus veriyor. Yani bonus demeyeyim, daha doğrusu para veriyor. yüz yirmi U S D T veriyor. Bu vermiş olduğu yüz yirmi U S D T'yi siz size altı saatle sekiz saat arasında vadeli kısma bu para sizde yatıyor. Ee, K C X borsasının vadeli kısmına yatıyor. Bu yatan parayı da arkadaşlar siz burada ister long ister short piyasanın gidişatına göre bir pozisyon alıyorsunuz. İstediğiniz coin'de, yani illa Ethereum, Bitcoin değil, istediğiniz coin'de istediğiniz işlemi açıyorsunuz ve buradan kazanmış olduğunuz parayı da çekip dilediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Tabi burada parayı kazanabilmeniz önemli. Parayı kazandığınız takdirde ise işte kazanmış olduğunuz parayı ister K C X borsasında tutabilirsiniz, ister diğer borsalara transfer edebilirsiniz. Ama şunu belirteyim, K C X borsasının şurada hemen, e, normalde biliyorsunuz ki diğer borsalar, buradaki bütün borsalar ister istemez spotta ya da vadeli de işlem yapınca sizden bir komisyon alıyor. Binde ikilik bir komisyon. Şimdi binde iki düşük bir komisyon gibi gelebilir. İşte bin dolarda iki dolar komisyon. Çok önemli değilmiş gibi ama Örnek veriyorum, bin dolarınızla on X P vadeli işlemlerde long pozisyon açtınız. Otomatik olarak on bin dolarlık işlem açmış gibi görüyor ve bunun binde ikisi yirmi dolar falan yapıyor galiba. Yani bin dolarda yirmi dolarınız gidiyor. on defa böyle bir işlem yapsanız, aç kapa on defa bir işlem yaptım bu bin dolarla, iki yüz dolarınız gitmiş oluyor. Totalde ana bakiyeniz zaten bin dolardı. bin doların iki yüz doları buhar olmuş oluyor ama işte bu K C X borsasında, e, spot ve vadeli de yüzde sıfır, yani hiç komisyon almıyor sizlerden. Şimdi bunu da göstereyim hemen sizlere, şu bilgiler kısmında galiba ya da şurada, e, pozisyon kademe vadeli kısımda değil, piyasa, şuraya basalım arkadaşlar. Burada zaten kendi diyor yüzde sıfır komisyon olduğuna gösteriyor. Bu sebepten dolayı ben de açıkçası kullanıyorum. Şu anda da muhtemelen Bitcoin'de sert bir düşüş var. Hemen şöyle bir Bitcoin'e bakalım. Aynen doksan dört bin iki yüz elli dolara kadar gerilemiş Bitcoin. Yani bu fırsatı değerlendirebilirsiniz işte. Bu sıralarda artık longa mı döner, bir yerden sonra longa dönecek gibi. Bu işlemi yaptığınızda tabii altı sekiz saat sonra, e, yatan parayla bakın en düşük işlem ücreti, yani binde sıfırlık bir ü-, işlem ücreti var birçok coinlerde, coin'de. Yani bakın şurada yeni yazıyor, sürpriz oran yüzde sıfır. Yani diğer borsalardan oldukça avantajlı. Dediğim gibi arkadaşlar, açıklamalara bırakacağım referans linki ile üye olduğunuzda yüz dolar artık yüz yirmi dolar ne kadar oradaki görevi yaparsanız o kadar sizin hesabınıza para yatacak. Kazancınızı da tamamen çekebiliyorsunuz ve diğer borsalara para gönderiminde de hiçbir fee almıyor. Onda da yüzde sıfırlık bir komisyon ödüyorsunuz. Bu sebepten dolayı K C X borsası aslında önemli bir borsa olma yolunda ilerliyor. Ve CoinMarketCap'e baktığımız sırada da otuz altıncı sırada. Yani fena bir sırada değil. Tabii ki, e, oynadığı hedef top onlar. Bunu da belirtelim. Ama yeni yeni işte bu tarz kullanıcılara özel etkinlikler yaparak kendisini üst sıralara taşımayı planlıyor. Videomuz bu şekilde. Soru, görüş, yorumlarınız varsa bunları yorumlar kısmında mutlaka belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.